Arkadaşlar, bugünkü tarifimiz hazır milföy hamurundan kıymalı börek tarifimiz olacak. Bunun için gerekenler üç yemek kaşığı sıvı yağımızı ekliyoruz. bir adet doğranmış soğanımızı ilave edeceğiz. İyice kavuracağız.
Karıştıracağız.
Evet arkadaşlar, soğanımız kavruldu. Üzerine üç yüz gram kıymamızı ilave edeceğiz. Bunu iyice kavuracağız. Evet, kıymamız kavrulmaya devam ediyor. Üzerine bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı yine tuz. Tabii ki siz istediğiniz miktarda ağzınızın tadı için, yani tadına göre ayarlayabilirsiniz. Hani tuzla pul biberin e, ölçüsünü. Kapağını kapatıp kıymalar pişene kadar altını kapatmayacağız. Piştikten sonra sizlere göstereceğim. Evet hanımlar, kıymamız hazır. İç harcımız demek olar ki hazır. Şimdi bunun e, soğumasını bekleyeceğiz. Evet hanımlar, iç harcımız da soğudu. Şimdi milföy hazır milföy hamurlarımızı böyle alıyoruz. İç kısmına biraz sıcaklığı varmış. Bir yemek kaşığı kıymamızı ekleyip böyle bastırıyoruz. Sizler istediğiniz gibi iç harcını yapabilirsiniz. İstediğiniz e, çikolatalı yapabilirsiniz, peynirli yapabilirsiniz. Yani istediğiniz tarzda. Biz böyle sevdiğimiz için güzel oluyor. Çocuklarım da bayıla bayıla yiyor. Hem pratik hem de evde en çok sevilen börek. İçine reçel de çok güzel oluyor. Böyle gösteriyorum size. Ağzı açılmasın diye. Çok bastırırsam bu sefer kat kat olmaz. Kabarmaz yani. Bir daha göstereyim. Böyle alıyorum.
Bir yemek kaşığı kıymamızı ekliyoruz yine. Ekledikten sonra elimizden bastırıyoruz. İsteyenler çatalla da basabilir ama e, en pratiği, en rahatı yani. Ben aslında çatalla hiç yapmadım da. E, yani böyle, böyle daha şekli de çok güzel. Yine de aynı şekilde misafirleriniz yani çayın yanına çabuk hazırlanan bir börek. Evet hanımlar, böreklerimizi yaptık. Bir üzeri içine bir adet yumurta sarısı. Yumurta sarısını tam olarak böreklerimiz yirmi adet çıktı. İç evet, yumurtalarımızı üzerine çekmeye devam ediyoruz. Fırınımızı da e, bir on dakika önceden açtık ısınması için. Devam ediyoruz. Evet, yumurtalarımızı üzerine çektik. Ee, şimdi de üzerine çörek otu böyle dökeceğiz. Susam da dökebilirsiniz. Hangisini seviyorsanız da ben çörek otu çok seviyorum. Çörek otunu çok yakıştırıyorum. Milföy böreğini. Güzel. Şimdi fırına koyacağız. Evet hanımlar, böreklerimiz hazır. Yenice çıktı. Sımsıcak. Bakabilirsiniz. Güzel de kabarmışlar. Bu arada e, arkadaşlar kanalıma abone olup beğen yapmayı unutmayın. Kanalım yenidir. Destek olursanız da çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim hepinize. Bir bakalım böreklerimizi. Sıcaklar. Bakabilirsiniz. Dağılıyor. Herkese afiyet olsun.